Hani sana daha önce bahsettiydim. Ertan'ın bir eski sekreteri vardı, Alev.
Evet.
3 gündür kayıp. Ailesi polise bildirmiş.
Ertan'ın işi mi diyorsun yani?
%100. Ama elde ne bir kanıt var ne de başka bir şey ya.
Peki o zaman ben Ertan'a yapışayım, belki bir ipucu çıkar.
İyi olur. Ama dikkat et kendine ha. Geçen gün Merve'yi senin eve götürmüşsün. Hiç mi korkmuyorsun oğlum?
Sen nereden biliyorsun?
<laughs> Sen giderken biz geliyorduk oğlum.
Evet, beraber eve gittik. Ne var yani, evin duvarında Serhat polis diye yazmıyor ya. Hem sakınan göze çöp batar Hamido.
Senin kalbine batmış o çöp. Oğlum ateşle oynuyorsun Serhat. İsmet Ali'nin kızı o ya. Oğlum uzak dur dedikçe sen inadına yaklaşıyorsun be. Ya nedir bu inadın oğlum? Hiç mi akıllanmayacaksın ya?
Kızınca çok tatlı oluyorsun Hamido. <laughs>
Yalışma. Yalışma. Ceza olarak bu köftelerin parasını sen ödeyeceksin.
Ya sanki hep sen ödüyormuşsun gibi konuşuyorsun ha. Cebinde akrep mi var nedir? Kusura bakma Hamido. Cenazene gelemedim. Biliyorsun kelleme ödül koydular. Beni Topçuoğlu'nun yanına soktuğun günden beri başım beladan kurtulmadı zaten. Ama yine de sana kızamıyorum be Hamido. Ortalıkta baba diye dolaşan birçok adamdan, hatta kendi öz babamdan bile daha çok baba oldun bana. Kusura bakma Hamido. Yanına hemen gelemeyeceğim. Beraber başladığımız bir iş var biliyorsun. Başlayıp da bitiremediğimiz bir iş. Sana söz veriyorum. Sonuna kadar gideceğim. Orada rahat uyuman için elimden ne geliyorsa yapacağım. Söz. Allah'a ısmarladık Hamido.